Bir çift dumbbell ile yapacağımız güzel bir omuz programı. Öncelikli olarak başlangıcımız omuz press. Ön omuzlar için yapacağımız bir hareket. Normal durduğumuz yere dumbbell'lar bu şekilde. Nefes vererek yukarı itiş yapıyorum. Bunu yaparken dumbbell'ları buradan şu şekilde yaylandırma yapmaktan ziyade kontrollü bir şekilde gelin. Ve yukarı çıkarken nefesinizi verin. Çok fazla aşağı indirip şunu da yapmayın. Genelde dumbbell'lar buraya geliyor ve buradan. Onun yerine burada başınız yanına geldiği andan itibaren yukarı press. Buradaki tekrar sayısını 8 ve 10 gibi düşünün. Arka arkaya da 3 set uyguladığımızı düşünelim. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. İkinci hareketimiz yana açış. Normal duruyorum burada. Bu şekilde duruşum, düz değil kollar. Yana açtığım zaman kolumu, yana açış yaptığım zaman şurada bir açı var. Duruş şekli itibariyle bu açıyı hep koruyun ve iniş kalkışınıza itibariyle bu açıyı hiç bozmayın. Tamam mı? Ve dirseğinizin omuzunuzun şu hizasını gelene kadar kaldırmaya çalışın. Son bir detay. Burada tutmuş olduğunuz dumbbell'da şöyle bir şey yapmayın. Yani şu şöyle olmasın. Kaldırış anı. Bitişiniz şudur. Bitti. Dirsek bu. Hepsi aynı hizada. Güzel bir çalışma. Dirseğin mümkün olduğunca omuzun hizasına gelmesi. Hatta dumbbell biraz aşağıda kalabilir bile, çok hafif. Şimdi bunun çalışmasını yapıyoruz. Hazır. Dumbbell'lar burada ve benim şu anda tek düşündüğüm uygulamayı yaparken dirseklerime konsantre olun. Eğer aynada kendinizi göremiyorsanız o zaman bir yana bakış, dirseğinizi kontrol, düzgün mü yapıyorum ve sonra tekrar uygulamaya dönüyoruz. Yine aynı şekilde düzgün yaptığınız zaman bu arada gerçekten ne kadar işe yaradığını göreceksiniz. Çünkü çok küçük bir kas grubu ve bunu net yapmanız lazım. Yani başka kaslar devreye girmeden. Üçüncüsü, omuzun arkasını çalıştırıyoruz. Bunun için çok hafif öne eğileceğim. Burada. Ve dumbbell'ları aynı şekilde dirseklerimi bükerek bu şekilde kalacak şekilde, bakın hiç açıyı bozmuyorum. Aynı şekilde buradan omuzumun arkasını çalıştırıyorum ve nefesi yine veriyorum. Devam ediyorum. Son iki tekrar ve son bir uygulamayla bitiriyorum. Peki bitirdik mi? Hayır. Bir de şimdi ayağa kalkıp ayakta aynı zamanda şu kısımlar, trapezius, trapez kasları denilen ensemizi çalıştıracağız. Dumbbell'larla beraber. Kalktık. Duruşumuz yine bu şekilde. Dumbbell'lar önde ve geriye çeviriyorum. Geriye. Yani burada hareketi Aynen. Devam. Ve bunu 8 tekrardan sonra bir de tam tersten öne, buradan öne alıyorum. Burada dumbbell'ları bu şekilde kaldırmıyorum. Dumbbell'lar beni çekiyor. Ben sadece hareketi bu kasımdan yapıyorum. Ve yukarı ve üçüncü bir versiyon bu harekette. Direkt yukarı ve bırakıyorum. Yukarı ve bırakıyorum. Yani hareketi uygularken evet. Son bir tekrar ve bitiriyorum. 4 tane farklı hareket ve güzel bir omuz programı. Set sayılarını 3 dedik. Yeterlidir açıkçası. 8 tekrarlar veya tek uygulamayı şöyle yapabilirsiniz. 10 tekrar, 8 tekrar ve 6 tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Dördüncü bir set daha koyacaksınız. Onu da 6 diyebilirsiniz. Yani 10, 8, 6, 6 ya da 10, 8, 8, 6 gibi uygulayabilirsiniz. Keyifli bir antrenman programı olur. Omuz kasları önemlidir. Uygun bir şekilde çalışıp bir şekilde omuz kaslarınızın şu yuvarlak formunu yakalamaya çalışın ve arka omuz hareketini de asla atlamayın.